Güvercin Ankara kanalından hepinize yeni bir videodan merhabalar dostlar. Güler yüzlü bir şekilde sizlere selam veriyorum. Ee, buraya kadar gelmişsiniz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Çok güzel bir yorum atan arkadaşı da Instagram story'imde yorumunu paylaşacağım. Haberiniz olsun. Görüşmek üzere. Güvercinlerde ishal için ne kullanıyorum? Onu göstereceğim bugün sizlere. Yavrularım gayet neşesi yerinde. Sizlerin de kuşları böyle olmasını istiyorsanız <laughs> benim gibi, yani benim kanalda videoları takip edin. Ben ne yapıyorsam aynısını yapın. Eninde sonunda bu şekilde olur. Bir de mesela yeni bir güvercin aldıysanız eğer kesinlikle şöyle bir karantinanız olsun. Karantinada tutun. Bakın ben karantinamı göstereyim size. Bakın böyle yem su var. İçinde yem kalmış. Karantinada burada takılır kuşlar. Tamam mı? Ondan sonra alırsınız. Kendi kümesinize atarsınız. Ya da küçük bir eş, eşhaneniz olacak. Heh. Ee, şimdi gelelim kullandığım ilaçları falan göstereyim size. İshal olduğunda kuşlarınız neler kullanıyorsunuz? İshalin durumuna bağlı. Şimdi hayvandaki belirtilere bağlı. Önce hayvanınızda ne belirtisi var? Mesela kursak mantarı olabilir. Ya da E. coli olabilir ya da salmonella olabilir. Üç çeşit hastalığa genelde çoğunlukla kuşlar buna yakalanıyor dostlar. Bir de üst solunum yolu hastalığımız var. Ben ee, kuşlarım ishal olduğu için beşin bir mixim vardı ya da tetramezatin, bak tetramezatin sarı böyle e, şeydedir. Şöyle bir tüptedir. Büyük hayvanlar için olanı vardır ya da beşin bir mix vardır. Sularına bir kaşık koyarsınız dostlar. Bir kaşık, bir çay kaşığı. Şu suluğa, tamam mı? Bak şurada bir suluğumuz var. Hangi? <clears throat> beşin bir mixi de bu suluğa bir kaşık atarsınız. Tetramezatin de bu suluğa bir kaşık atabilirsiniz. Tetramezatin'i Google'a yazarsanız Google'da Google amcamız da vardır. Bakın kuşlar daha yeni. Bir de sürekli mesela kontrol edin, tamam mı? Bak mesela şu sağlıklı bir dışkı iç, içeriye yapmışlar. Her gün sulukları kontrol edin. Sulukta dışkı varsa kesinlikle ve kesinlikle onu değiştirmelisiniz. Ee, pek büyük bir sağlık problemi açmaz ama siz yine de değiştirin dostlar. Çünkü eğer o hayvanda herhangi bir sıkıntılı enfeksiyon falan vesaire varsa diğer kuşlara da bulaşır. Ondan sonra kursak mantarından başlarsınız. Bütün hastalıklara yol açabilir. Bir de örnek veriyorum, yavrularınızda mesela kuruma başladı, tamam mı? Kuruma başladığında elma sirkesini, e, kınayı karıştıracaksınız. Hamur kıvamına getirip bezelye tanesi kadar yapıp günde bir defa yutturacaksınız. Çok basit ve yavaş yavaş anlatıyorum, tane tane anlatıyorum ki anlayın. Şu anda elimde o malzemelerden yok. E, kınam var, elma sirkem var. E, beşin bir mixim dükkanımda. Dükkandaki kuşlarda muhabbetlerde bir sıkıntı olmuştu. Bir önceki videoda muhabbetlerde kullandım. Muhabbetlere kullanıyorum.
Trikofungi falan. Yeni ilaçlar araştırıyorum her zaman. Bakıyorum mesela hayvan hastalandığında ne kullanabiliriz? Çoğu kişi diyor ki işte ben kuşlarım hastalandığında ilaç kullanmıyorum, antibiyotik kullanmıyorum. Kullandım kuşlar işte şöyle oldu, böyle oldu. İşte yok kuşlar kısırlaşıyor. Ee, insan ilaçlarında tabii bunlar da olabilir ama biliyorsunuz ki hayvanlar için üretilen ilaçlar var. Ee, veterinerlerde mesela büyükbaş hayvanlar için üretilen ishal ilacı, mesela ishal ilacı tetramazetin. Büyük baş ve küçük baş hayvanlar için üretilen bir ilaçtır o. Ya da bilotik bit ilacı. Bu da büyükbaş hayvanlar için üretilen bir ilaçtır. Bunlara dikkat edin. Gelelim şimdi e, ekstra, hani benim mesela anlatmayı unutmuşumdur, tamam mı? Ekstra hayvanınızda bir şey vardır. Kırık çıkık hariç her şekilde yardımcı olurum. Yumurta sıkışması olur. Ondan sonra üst solunum yolu rahatsızlığı olur. Kanat tutulması olur. İşte ee, ishal yine dediğim gibi önce salmonella ile başlar, sonra E. coli'ye çevirir. Salmonella'da bir zaman mesela bak hayvanlarınız salmonella olur, tamam mı? Sağlıklı durur. Salmonella belirtisi vardır. Şöyle sağlıklı olur, tamam mı? Size dışkı göstersem mesela. Benim kuşlarda bakın buraya mesela dışkı yapmışlar. Bunlar dışkı örnekleri, görüyor musunuz? Hep sağlıklı dışkılar bunlar. Damızlıklardan çıkan. Köpüklü olur, tamam mı? Yeşilimtırak olur, köpüklü olur. Bu dışkı varsa kesinlikle kuşlarınızın hepsine bir kür geçin abi. Bunlarla ilgili çok videolarım var zaten. Kanalımı kurcalayın. Yani bildiğiniz profesyonel olursunuz bu şekilde. Kanalı kurcalayın, profesyonel bir şekilde yapın. E, emeğiniz boşa gitmesin. Beraber besliyoruz. Siz de benim bir kardeşim sayılırsınız. Emekleriniz çöp olmasın. Hep birlikte güzel güzel besleyelim. İyi üretimler yapalım. Ben de yavru sahiplen, sahiplendirme yapıyorum bu arada. Soran arkadaşlar olursa. Beyaz yavrularımız bakın burada bak maşallah büyüyor. Sağlıklı bir yavru nasıl olur? Önce ona bakalım. Bakın mesela size sağlıklı bir yavru göstereyim. Bir tanesini alalım bak, fark etmeden direkt karanlıktan seçtim direkt. Bakın. Sağlıklı yavrunun ten rengi pembe. Kalça kısmı böyle. Vücudunda hiçbir şekilde yara olmayacak. Ağız kenarlarında hiçbir şekilde yara olmayacak. Bunlar bulaşıcıdır arkadaşlar. Kuşlar aldığınız adamların, tamam mı? Kümesinde pislik vardır, hastalık vardır. Şimdi ihaleden kuş alıyorsunuz. İhalede kuş kötü kuş satılıyormuş diye ihaleleri kötülemek istemiyorum şimdi. Kendi pazarımı netleştirmek için ama şimdi örnek veriyorum. Adam ihalede kötü kuşunu sattı size. Ya da herhangi bir yerde gittiniz, adamın kötü bir damızlığını aldınız. Hasta bir kuşunu aldınız. Kümeste bir hastalık vardı. O artık sizin kümesinizin hastalığı oluyor. Sizin kümese de bulaşıyor. Sizin kümese bulaştığı zaman yayılıyor gidiyor, uğraşıp duruyorsunuz ondan sonra. Yani kuş alırken dikkat edin. Demek istediğim şey bu. İhaleciler de adamlar ekmeğinin peşinde. Bu işten ekmek yiyorlar, ev geçindiriyorlar. Onlar üzerinden örnek veriyoruz da işini hakkıyla yapanın her zaman arkasındayız, destekçisiyiz. Yani onlar sayesinde bu sektör biraz daha böyle hani ticarethane dönüyor. İnsanlara yardımcı oluyorlar, satıyorlar falan. Hepsi ekmeği, herkes ekmeğini yesin. Kimse kimseyi kıskanmasın yani. Herkes ekmeğini yer arkadaş. Şu adam gider <clears throat> Kendi işinde ekmeğini yer. Öbür adam gider kendi işinde ekmeğini yer. Kim daha dürüstse o adam ekmeğini yer. Siz şimdi bir kere dolandırılırsanız mesela örnek veriyorum. Bir daha dolandırılır mısınız? Hayır. O yüzden yani bir adam bir kere kandırılır. İki kere üç kere aynı tuzağa düşen adam zaten salaktır. Ona yapacak bir şey yok. O hak etmiştir. Yemliğim de burada çürüyor la. Bunu da alayım içeriye koyayım. Bak hayvanlar ne kadar heyecanlı, görüyor musunuz? Bak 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 bak. Alalara bak. Bak uç. Uçtular bak. Ben hiçbir şey yapmıyorum ha. İnsin şunlar da. Ben hiçbir şey yapmıyorum. Kendi kendilerine kanat açıp iniyorlar bak. Bak bir de direkt gelip hedefe iniyorlar ha. Yani bak. Kendi kendine şimdi yem sonrası antrenmanını verdi hayvan. Gördün mü? Bak bu çok iyi bir şey. Yemi yedikten sonra bir de kendi kendine bir kanat nefes antrenmanı daha verdi. Bu daha iyi bir şey aslında. Hayvan tok uçurduğun zaman ağır uçuyor. Ağır uçtuğunda mesela, tamam mı? Bir tık daha iyi çalışıyor kanatları. Şimdi her zaman aynı kanatla uçuyor, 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 uçuyor. E bir zamandan sonra eşit oluyor. Şey yaptıktan sonra mesela hayvan, ben mesela arazide kuş uçursam bambaşka kuş uçururum. Bomboş arazim olacak, tamam mı? Etraf sadece ben kuşun ayağına on gram kurşun bağlarım. Kurşunla uçururum o kuşu. on gram kurşunla kuş bir uçsun uçsun uçsun. Sonra siz o kurşunu kuşun ayağından bir alın on gramı. Ondan sonra o kuş ne oluyor bir bakın. Kuşun kanat nasıl kaslanıyor bir görün. Çok takmayacaksınız. beşer gram. beş gram birine, beş gram birine. on gram tek ayağa takarsan kuş takla atarken bir tarafa yamulur. Yani bunlar hep ince ince detay şeylerdir dostlar. E, antrenman bilgileridir. Bunu herkes bilmez. Mesela on gramlık kurşun yüzüğü yap, yaparsın. Tamam mı? Bak bunu da bu videoda söylüyorum. Artık ağzımdan kaçırdım. <laughs> on gramlık kurşun yüzüğü yaparsın. Tamam mı? Onlar kuşun ayağına geçirirsin. Büyük halka. O, onu kuşu bir uçurursun, tamam mı? Kuş onunla ilk başta bir bocalar. İkinci uçuşta bir daha bocalar. üç, dört, beş derken birinci ayından sonra kuş öyle bir olur ki şeytan olur şeytan. O kanatlar var ya, üf. Sana bir vursun ağzın burnun kanar. Yani bun, bunların tabi e, ek takviyeleri falan da var. Mesela ben posta, posta kuşu uçuruyor olsam çok sert kuşlar uçururum. Aslında benim burası da tam posta kuşuna müsait bir yer var ya. Şuraya mesela kümes yapsam şöyle posta kuşu için. Acayip güzel posta kuşu beslerim. Posta çok güzel uçururum. Dönek çok güzel uçururum burada.
Ama benim sevdam bu. Benim işte bak gelecek şu iki bina arasında şöyle şakır şakır şuradan bir vuracak kuş. Tak tak tak. iki takla, üç takla, dört takla. beş altı oldum mu var ya, uuu, yediğim yemeği içtiğim çayı unuturum. Böyle oynasın, benim canım alsın. Yani hiçbir sıkıntınızda çekinmeyin. Şey yapmayın dostlar, yazın. <coughs> Bana yazabilirsiniz. Yardımcı olurum. Herhangi bir sıkıntı olmaz. Yani uzun video diyorsunuz. Uzun video çekiyorum işte sizlere. Şu yavrulara bakalım. Yani bugün bakmadım ben de. Beraber yavrulara bakalım. Ne yapmış yavrular. Başlatacağız. Güzel bir kuş başlatacağız. Yaza doğru. Yazın ortalarına doğru. Sağlam bir yavru başlatacağız. Bak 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 bak. Yavrular nasıl uçuyor görüyor musun? Bak şu Arap yavrudan çok ümitliyim ha. Onu da uçuracağım. Neredesin Osman? Gel bakalım Osman. Bas. Maşallah. Yavru çok güzel olmuş. Perçemli. Dumanlı perçemli. Yanlış mı görüyoruz yoksa? Ya şu kafasındaki tüyleri de yemeseniz çok güzel olacaktı. Kafa tüylerini yiyorlar. Bir şey olmaz, kanat tüylerini yemedikten sonra kafa tüyünü yesin, önemli değil. Bak gidiyor bak, görüyor musun? Bak. Yavrunun güzelliğine bak. Oynar oynar. Oynar oynar. Hepsinin suyu bitmiş la. Bunların hepsine bir su takviyesi yapalım. Bunlar kusamamıştır. Yem de getirdim. Önce suyu vereceğim. Ondan sonra şey vereceğim. Kuşlarınız susuz kalırsa yem kusamaz. Suya acayip bir şekilde dikkat edin. Bol bol su koyun kümeslerinize. Yaz ayları yaklaşıyor. Hatta şöyle de yapabilirsiniz. Mesela kuşları yemlediniz. Örnek veriyorum. Bir on dakika on beş dakika e, geçsin. Suyu da koyun mesela damızlıkları. Damızlıklar o yemli kursağa suyu içsinler, tamam mı? Sonra o yemi yumuşatsınlar iyice. Öyle kussunlar yavruya. Yavru ama hiç tüylenmediyse. Mesela yumruk kadar oluyor da yem kusmaya başlıyor ya. O zaman yapacaksınız. Mayayı bıraktığı zaman. Bu dediğimi. Zaten mayalı kuşa onu verseniz de bir şey fark etmiyor. Yavrularınız da böyle sürekli dışarıda yayın ki şey olmasın. Böyle kuş yanık olmasın. Kendi kendine antrenman versin. Tabi bu soyla da alakalı. Abi diyor benim kuşlarım mesela böyle oynamıyor. Seninki gibi şımarmıyor diyor. Soyla alakalı abicim o. Bazı kuşun kanında var mesela. Bunlar damarlı kuşlar kendi kendine sökülüyor oynuyor ya. Ben de işte bak bu, bu kuşları bu yüzden besliyorum bu alanda. Şimdi kendi kuşlarımdan örnek veriyorum. Kendi kuşlarımı övüyormuş gibi oluyorum da adam <laughs> diyor ki sürekli kendi kuşlarını anlatıyor. E ne yapayım? Ahmet'in kuşunu mu anlatayım? Burada ben kendi kuşum var. Kendi kuşumu anlatıyorum. Şaban. Allah Allah.
Yani çözümsüz çözüm anlayamıyorsunuz. Herkese iyi olmaya çalışmıyorum bundan sonra ya. Kim var ya böyle herkesi mutlu edemezsiniz arkadaşlar. Ben de herkesi mutlu etmeye çalışmıyorum. Kendim ne biliyorsam bunu yapacağım yani. Burada sopam var. Bunlar kışlık ayakkabılarım. <laughs> Kışın balkonda onları giyiyorum. Yazın da bu terlikleri giyiyorum. Mavi. Doktor terliği aldım kendime. Şurayı şöyle... Aa, ulan kedi gelmediyse var ya. Kedi mi geldi? Ya da kedi gelse burada bir tane kuş kalmaz da. Yerde. Ha namussuz orada bak camın özünde. Şuradan şuradan şöyle atlıyor geliyor oraya. Ağzını kırdım. Bakalım güzel kuşlarım var. Bu, bu, bu sene çok güzel yavrular ayırdım. <clears throat> Önümüzdeki senelerin damızlığı olacak adaylar var burada. Yani mesela şurada başlattığım her kuş benim damızlık adayımdır. Gelip buraya bir sefer yapsın yeter. Niye öyle diyorsun kardeş? Bu kuşların sonunu görmeyecek misin diye soranlar var. Duyuyorum. Sonunu görmeden kuş damızlığa çekilir mi? Arkadaşım biz yıllardır bir, bu kuşların sonunu görüyoruz zaten. Hani yine sonunu görürüz, önemli değil. Keyfi uçururuz da. Damızlığa ihtiyacım varsa mesela hiç o riski almam. Örnek veriyorum, şu yana dönen rengi var ya, çok nadide bir renktir. Sadece benim kuşlarda çıkmıyor. Hani o kadar da kendimi şey yapmayayım da. Bak, birkaç kişi de daha gördüm. Ama çok nadide bir renk. Şundan mesela başlatsanız, başlattığın anda damızlığa alman gerekiyor. Öyle bir risk edinmemelisin. Gördün mü bak. Takla vurdu. Daha yavru ha, cicik bunlar. Cik cik ediyorlar. Geç içeri hadi bakayım. Geç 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 geç. Şunları ondan sonra şunların sularını halledeceğim. Hayda bak o arayı açık unutmuşuz, görüyor musun? Ben onu çektim diye hatırlıyorum lan. Allah Allah. Onu orasını çekmedik mi biz? Şimdi varınca üstlerine o aradan geçecekler. Bak ben daha biliyorum ya. Geçmemesi lazım. Ama yapacak bir şey yok. Önce şu kapıyı kapatalım. Bütün işler üst üste geliyor ya. Kuşları bir de nasıl alıştırırsınız böyle? Mesela şöyle bir, ben bu salmayı yüz liraya aldıydım lan. Aklıma şimdi o geldi bak, görüyor musun? Bedava ama. yüz T L. Bedavaydı la o zaman. Vallahi bedavaydı. Sadece şu tahtası var ya bak, şu beşe beşe beşler var ya bak şu. Önce bunu nasıl yapıyorsunuz? Önce böyle bir iskelet yapıyorsunuz beşe beşten. Sonra tahtalarla kenarlarını kapatıveriyorsunuz. Ondan sonra kapısı, ondan sonra penceresi. Bak ortaya adam bir dirsek beşe beş, kapı beşe beşe atmış. Görüyor musun? Kapılar kesiyor tıkır tıkır. yüz liraya veriyor bedava la.
O zaman harbi diyorum bedavaydı. Şimdi var ya bu ne kadar, şunu ortalama almaya kalksam bir milyardan aşağı istemez adam. Şu kafesi. on numarada kafes. Tek eksiği ne biliyor musunuz? Temizlemesi bir tık uğraştırıyor. En alt kafesi. Şurayı. Şu ikisi çok kolay temizleniyor. Bir de yemlik suluk mesela şeyde olsaydı şu kenara. Şurada olsaydı şöyle ayrıyetten bir bölme yapılsaydı şuraya. on numara beş yıldız olurdu. Ama yapılmamış. Bütün kuşlar da buraya doluştu bak. Dön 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 dön. Geç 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 geç. Önceden benim ilk takipçilerimden var mı? İlk takipçilerimden hatırlayanlar vardır. Önceden kuşları şurada iki tane salmam vardı. Şuradaki salmayla şu salmayla şu iki salma şurada üst üste duruyorlardı şöyle. Tam buraya göre ölçülü yap dedim. Altında yine taş vardı. Bakın bu sette kuşların uç, uçma setiydi. Buradan uçuyorlardı. Bak şurada bir tane de benim e, göküm vardı. Bu çanak antene sefer yapıyordu yukarı doğru. Bak o göküm oraya güzel konsun diye kuş inemiyordu, eve gelemiyordu. O antenin oraya konuyordu. Oradan demirin içine giriyordu. Demirin içinden aşağı atlıyordu. Önceden teras aç, açma dedim. Terasım açık değildi. Hay be, ne günlerdi be o zamanlar be. Bak burada da yine tahtalarım duruyor. Tüneklik tahtalarım. Güzel. Güzel tahta bulursam ayırıyorum öyle. Geç içeri. Şu erkeği alalım yerine koyalım. Olmaz. Gel bakayım erkek efendi. Şimdi kuşlarım bir de ele ala ala ele alıştırdım, tamam mı? Yakalayınca hiç şey yapmıyorlar. Çırpınmıyor. Biliyor çünkü yuvasına koyacağımı. Anlıyor yani. Şunun kafasındaki güzelliğe baksana. Harika bir şey oldu ya. Evet dostlar, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın.